Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minicraft video çekeceğim. Minicraft Survivor 8 ya da 9. bölüm. Yanımda davet ettiğim arkadaşım var.
Benim arkadaşlar. Selam.
Tamam girelim Minecraft'a.
Abi nasıl açacağız şimdi?
Tamam ben açarım bekle.
Arkadaşlar size çok selam ediyorum yani. İlk defa Minicraft çekeceğim. Yani ilk defa Ferhat'la birlikte Minicraft çekeceğim arkadaşlar.
Girdim ben.
Tamam. Girdin mi? Bir dakika ben de bakayım.
Evet.
Neydi adı?
Dur bekle, önce ben bir uyuyayım. Sonra gel.
Tamam. Kaç tane yatak var?
Bir tane.
Bak misafire yok yani anladığın kadarıyla.
Var var. Bir sürü yünüm var.
Tamam.
Şimdi gelebilirsin.
Bir dakika. Yanlış bir şey girdim. Söyle.
Oyun evreni. Evet bu. Bakalım nerede doğacaksın. Ha, sen uzakta doğdun değil mi?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu durduralım, onu getireyim ve başlayalım.
Kız hayır.
Arkadaşlar ben onu getirdim, bir saniye. Arkadaşlar geldi, devam ediyoruz. Şunu ben bir kapatayım da.
Ya bana da demir set yapsana.
Yok oğlum, zaten bir ellik oynayacağım. Sadece bir bölümlük.
Neyse. Evine bakalım. Bana da demir kılıç ver. Bana da demir kılıç ver.
Tamam. Bak 7 tane elmasım var.
Tamam.
Topladım. Bir sürü demirim var.
Al al.
Ya yapma. Bir tane vurdum mu öldürürsün. Öldürürüm. Dur yapayım sana.
İğrenç sandıklarım var. Hepsi boş.
Öbürleri boş. Şu an benim açtığım dolu. Bir sürü dolu. Timber modlu arkadaşlar, ben odun topladım bir sürü.
Arkadaşlar benden izinsiz video çekiyor.
Gel, bak bu yemin ederim bir daha vurursan seni gebertirim.
Hadi hadi. Kılıcımı isterim.
Kılıç, elmas kılıç yapayım mı?
Yap.
Bak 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 bak.
Sandığı açarken sana vurdum. Kaç canım var?
Bilmiyorum. Bir daha vurursan yemin ettim vururum. Öldürürüm seni.
Tamam. Hadi elmas kılıcımı versene.
El o bok elmas kılıç. Bak vurduğum an bak.
Ayıp. Videoda ayıp.
Bok ya.
Arkadaşlar bu çok küfürcü olmuş.
Yalan. Şikayetim var.
Arkadaşlar video yazarsınız. İşte yorumlara yazarsınız. Eğer küfür ediyorsa ben de öğreneceğim. Tamam mı arkadaşlar?
Hayır, dinlemeyin onu. Manyak mısın Yunus?
Dinleyin beni.
Niye öyle diyorsun?
Şuradan şöyle. Sana atayım.
Ben fakir miyim? Sandık açılmıyor.
Çünkü şu an eğiliyorsun. <laughs>
Nasıl eğiliyorum la? Heh.
Şimdi sana yatak yapalım.
Aha.
Ne aha. <gasps> Şaka yaptım. Bir şey yok.
Bir şey yoksa niye <gasps> yapıyorsun?
Ne? Kanka bu bölümde şey yapacaktık.
Ne?
Kaktüs tarlası yapacaktım.
Kaktüs. Tamam.
Tarlası evet.
Gidiyorum ben. Kaktüs bulmaya gidiyorum.
Aynen. Kaktüs.
Ben de zırhımı giydim. Deri zırh.
Hı. Ha, ben yapmıştım.
Domuzcuk.
Şimdi.
Domuzcuk.
Kaktüsü galiba bulamayacağız. Hileden alalım mı?
Hayır hayır. Arkadaşlar ayıp falan olur. Olmaz öyle şey.
Alalım ya.
Hayır hayır.
Alalım ya. Alalım.
Bu niye hıhlıyor?
Çünkü konuşmaları öyle.
Senin konu.
<gasps> Öldüm. Şaka yaptım. <laughs> Zaten ölsem de bir şey olmaz ki.
Bunlar ağlıyor ya.
Ha. Mantık yani. Hep yanımda su alırım. Bunun için.
Ben bu ekinleri alıyorum da.
Alma. Şaka yaptım.
Sus lan köylü. Aa öldü.
Gebersin. Lanet gelsin ona.
<laughs> Ben kendime ekmek kapacağım.
Lanet. Ekmek kapacağım mı?
Ya alacağım.
Türkçe konuşmayı biliyor musun Yunus?
Sen biliyor musun?
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ya o zaman niye konuşuyorsun?
Sen niye konuşuyorsun? Tamam uzatma, sus. Yavrum kaldır kollarını.
Allah aşkına delirmeye başladın sen. Kapıyı da açık bıraktım. Sen kapatırsın.
Ben bayağı bir kaktüs topladım. Buldum ha. Hileden yapmadım.
Ha. Ekmek yaptım kendime.
Ne yapayım? Ne yapayım yani?
Oo altın.
Kaç tane kaktüsümüz var biliyorsun? Tam 10 tane.
Altın ayakkabı şey yapayım mı pantolon kendime?
12 tane kaktüs. 13 tane oldu. 14, 15, 16. Bilmiyorum, 17 gidiyor işte. Aa! Kum tavşanları. Saldıran tavşanları mı bunlar? Kaçıyorlar lan.
Aa benim şarjım bitti.
Yemin et. Kaç bakayım.
Vallahi. Bir dakika.
Dur öyle bakmana gerek yok.
Kaç ki? Ya boş ver sen oyna. Karanlık mı oldu birine?
Evet.
O zaman tam çık sen o zaman.
Yok abi. Arkadaşlar için devam edeceğim ben.
Nasıl devam edeceksin? Şarj bitiyor.
Boş ver ya.
Şarj gidiyorsa nasıl devam edeceksin?
Ederim ben.
Git sor Masum abiye.
Bir dakika. Arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Yunus bak şuraya tak.
Ha. Tamam.
Bir de gece oluyor.
Aa, gece mi oluyor? Hemen geliyorum.
Zombiler kapalı. Evdeymişsin zaten.
Evdeyim. Ama şarjı takmadım da.
Yunus ne yaptın Yunus? Yunus ne yaptın?
Şimdi
Uyu.
arkadaşlar geldim.
Yunus altın ayak bayacaklık yapmışsın.
Ne? Evet.
Yunus o altınlar çok önemli benim için ya.
Niye?
Ya tren yolu yapacaktım Yunus. Uf.
Boş ver yarası.
Boka gitti ya. Buna koyacağım ya.
Küfür etme lan.
Niye yapıyorsun? Zaten bir ellik oynayacaksın. Bari demirden yapsaydın.
Demir?
Evet.
Tamam bunu bırakayım.
Milyonlarca demirim vardı.
Tamam bunu bırakayım.
Yapma bırak ya. Yapma.
Bırakayım.
Boş, hayır sakın. Zaten bak vururum ölürsün ha.
Bunu bırak.
Komik değil.
Vur. Vur öleyim.
Sus. Çene çalma, çok çalıyorsun.
Tamam ben konuşmuyorum.
Sus. Sen şuradan yazı yazma yerinden yaz, tamam.
Bana ne?
Yaz lan. Tamam.
Niye vuruyorsun ya?
Yunus küserim bak. Oradan yaz.
Tamam tamam. Allah Allah. Arkadaşlar ben konuşmuyorum.
Aynen konuşma. Konuşmayacağım.
Eğer konuşmamı isterseniz konuşurum ben. O ayrı bir.
Ay konuşmanızı istiyorum. Nereden diyecekler oğlum konuşması?
Yorumlara yazacaklar. Akıllı.
Oğlum bir bölümlük olacaksın zaten yanında. Manyak mısın sen?
Manyak tabii.
Her türlü biliyorum. Manyak çıktı bu karı.
Üstten tarafı.
Arkadaşlar güzel yorum yazın. Unutmayın orayı.
Arkadaşlar buna çok kötü yorum yazabilirsiniz. Yani benden.
Öyle olsun Yunus, konuşma benimle.
Senin bu koyunları öldürürüm ha.
Sakın bak, onlar çok önemli.
Ne yapıyorsun lan? Sen kimin çocuğusun?
Toduğunun.
Bakma lan bana. Bana bakıyor, öldürürüm bunu.
Şimdi.
Sen bu koyunların her tarafa yayılmış ha, söyleyeyim sana.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Yemin et lan.
Yemin ederim. Gel kendin bak.
Benim koyun.
Allah Allah.
Ha, büyümüşler, etrafa yayılmışlar.
Heh, onu demek istedim.
Sonra o niye küçük yaptım diye galiba.
Bu ne tarlası be? Ben mantar tarlası buldum. Bu ne parası? Bu ne be? Berpoz diye bir şey.
Berpoz?
Ha.
What? What Berpoz?
Gel bak.
Anlamadım Berpoz.
Neredesin?
Berpoz, Berpoz.
Ha bekle orada dur. Bekle geliyorum. Bu ne?
Ney ney?
Bu zehir mi?
Sen çık tamam, çık çık oyundan çık.
Al bak.
Buz derken biber la bu. Buz mu bu? Bu biber. Buz mu?
Versene bana.
Vermiyorum. Benim bu. Benim kardeşim. Var mı bir diyeceğin?
Bir tane acı biber aldım.
Hı?
Acı biber şeyi aldım.
Ya tamam anladık, ne alıyorsan alıyor.
Ha. Bir dakika.
Ne a? Bak sakın bir şey yapma kendine.
Hayır. Demir şey yapacağım. Balta.
Ne yapacaksın?
Demir balta.
E ne yapacaksın sonra?
Odun keseceğim.
Odun kesme.
Niye?
Lazım değil.
Tamam o zaman kendime kazma yap.
Kazmaya ne yapacaksın?
Sana ne? <laughs> Allah Allah.
Demirden yap ha. Elmastan yapma.
Demirden yaptım.
Elmastan yapma.
Elmastan yap.
Tek demir ne yapıyorsan yap ama demirden yap.
Oley.
O kadar da harcama. Ya arada kaldık ölüyoruz ya.
Koyun.
Sen konuşmayacaktın hani.
Ha doğru.
Yaz üstten yaz, ne yazıyorsun. Fazla dırdır etme de.
Bu da bizim su kaynağımız olsun diyeceğim ama. Boş ver. Ya da olsun. Olursa olsun.
Yapayım mı?
Ney?
Su kaynağı.
Yapmayı istemiyorum.
Tamam yapma.
Yapma istemiyorum dedim.
Tamam yapma.
Tamam yapma istemiyorum dedim. Hani konuşmayacaktın? Bak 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 ya. Tamam tarla budur işte, başka bir şey yok. Şöyle yanımızda elma varmış. Ne yapıyorsun Yunus? Hepsini aldım.
Al.
Aldım.
Tamam.
Aldım. Yunus ne yapıyorsun? Bak hiçbir şey yapma ha. Demirden bir kazma yap sadece. Benden izin al. Kaç tane altınım kalmış? 8 tane. Allah'ım ya. Elmas hiç harcama hatta. Bunu baştan söyleyeyim de. Aa, 10 tane ekmek. Ha. Johnny Bonnie Bunny Club. Ben şey yapacaktım ha. Ben video dışında Timber modda bir şeyler yaparım. Ay Timber modda odun toplarım bayağı bir. Çok yavaş la. Yunus sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Etrafta geziyor musun öyle?
Hı.
Kime vuruyorsun? Onların üstünde gezme. İstiyorsan gez, ölürsün.
Bu video bu kadar. Yunus.
Niye?
Ne bileyim.
Bir şey olmaz, hadi hadi çek biraz daha.
Tamam çekeyim.
Oley.
Niye çıktın?
Ya yanlışlıkla çıktı.
Var ya sen, var ya sen. <gasps>
Ne oldu?
Şaka yaptım lan.
<laughs>
Yok la dur, şu tarlayı çitle kaplayayım sana.
Hangisiydi?
Ney?
Şu.
Oyun evreni.
Öyle mi?
Evet oyun evreni. Ya buraları yapmaya gerek yok. Niye yapıyorum? Ya bana balta yapsana Yunus.
Bir dakika yapacağım.
Koş git demirden yap.
Tamam. Koşuyorum. Koş yavrum. Bir dakika şuradan alayım.
3 tane demir al.
Tamam.
Sana güvenmiyorum ama.
Güven güven.
Tam getirmene gerek yok ya. Yaptıysan getir ama.
Yok yapmadım.
Tamam boş ver, bırak o zaman.
İşte benim eşyalarımı aldım. Nereye götürdün?
Her yere.
Ya ver şu eşyalarımı.
Bırak. Beni rahat bırak.
Tamam ver eşyalarımı.
Hayır.
Hadi.
Vermiyorum.
Sana yün vereyim. Al.
Ne yapayım yine? Ne yapayım yine? Ya bununla uğraşacağız şimdi.
Versene.
Uğraşmaya gerek yok aslında.
Versene.
Vermiyorum. Vermiyorum. Ama öldürürüm seni.
Tamam ver ama.
Git ben toprak getir vereyim.
Tamam koşuyorum.
Çabuk gel. Oho sen de aç mısın sen? Ne yaptın lan?
Ne?
Ya sabır ya.
Ben aç değilim. Bana gerek yok. Kaç?
Ya getir işte birkaç tane. 4 tane, 4 tane.
Tamam.
Evim güzel mi lan?
Güzel.
Modern ev. Budur.
Atıyorum.
Atma oraya.
Niye?
Atma atma atma.
Aa.
Atma sakın.
Nereye atayım?
O kaktüsler onu yer. Ham gibi çöp. Çöp kutusu gibi yer.
Al. Ver eşyalarımı.
Al. Poh veririm.
Hadi ya.
Ney vardı? Tek ekmek vardı.
Yok. Kılıcım da vardı.
Öbürleri sandıkta.
Heh tamam. Gidiyorum alıyorum.
4 tane getir dedim.
Boş ver.
Ne boş ver.
5-6 gün sonra neler yapacağım bunu. Öbür bölüm Nether'a gideceğiz. Nether'a gideceğiz.
Nedir?
Ne cehennemi. Öbür bölümü de çekeyim mi bugün?
Çekelim.
Tamam.
Zaten ben susuyorum.
He?
Ben zaten susuyorum.
Yok, susmuyorsun.
Tamam.
Boş ver o zaman. Biz bu madeni yaptık, kapat gitsin. Gece oluyor.
Tamam. Ama benim eşyalarım burada değil.
Tamam, boş ver o zaman.
O zaman yeniden yapacağım.
Bir de var ya sen şey yaparsan kapatıp gidersen ne yap biliyor musun?
Ne?
Kapatıp gidersen eşyalarını sandığa bırak. Çünkü bütün eşyaları sende kalıyor, boşa gidiyor.
Tamam. Bak arkadaşlar, eğer altınlarımı yakarsa bana söyleyin. İşte altın zırhlarımı yakarsa bana söyleyin.
Yakacağım lan. İnadına yakacağım. Uyu uyu zıbar hadi.
Tamam, zıbarıyorum.
Bir de zıbarıyorum diyor. Ay yorguldum. Oho, sen daha tıklayana kadar.
Tıkladım bile.
Bir şey de this bed is blablabla diyor. Adam mısın oğlum sen?
Evet.
Videoyu bitiriyorum kanki. Dur bekle, bitirmiyorum. Eşyamı koyayım. Heh.
Bum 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 gara gitti.
What?
Is your name?
What?
Is your name?
What?
Is your
Biraz sonra Wolf Team oynarsın.
Wolf Team değil. Diğerki bölümü çekeriz. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Lütfen diğerki bölümü bugün mü çekelim yoksa ya?
Ya Allah'ını seversen sanki çok abonem var ha. Çoğu yorum atıyor.
Hadi ya.
Gel şimdi bir. Ver bir bak. Bak döverim seni ha. Bir pozisyon ayarlıyoruz herhalde. Tamam. Tut, karışma. Şu an karışma. Bir pozisyon ayarlayacağım. Ya karışma diyorum, anlamıyor musun?
Anlıyorum. Ne yapıyorsun kanka?
Pozisyon budur. Her bitişte böyle yapacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı ve yorum atmayı Like butonuna basmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.